Selamlar, felaket tellalınız geldi. Nasılsınız? Anam, yakın mikrofon takmış. <laughs> Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah keyfiniz yerindedir. Videoyu çok fazla uzun süre tutmayacağım. Hemen olaylarla alakalı ufak detaylar vereceğim. Geçiyorum. Videoyu hemen geçiyorum. Piyasa yükseldi diye geri gelmedik. Belli başlı sorunlar olduğundan dolayı video atamıyordum. Öncelikle bunu da belirtmek istiyorum. Şu anki Bitcoin'in mevcut fiyatı 35.000 seviyelerinde değerli arkadaşlar. Fakat burada önemli olan en büyük noktalardan bir tanesi şu. Şurası var ya, bunlar hep genel olarak şu aşağı tarafa doğru kırılım gerçekleştiriyor. Ve bahsetmiş olduğum rakamlarda 32.000 dolar seviyeleri değerli arkadaşlar. Burada bunu not olarak hemen eklemek istiyorum ve hemen başka bir yere atlıyorum. İstanbul Borsası ile alakalı bazı olaylardan bahsetmiştim. İstanbul Borsası'nın geri çekilmesiyle beraber Bitcoin'de yukarı yönlü hareketi görecektiniz arkadaşlar. Ve bazı arkadaşlar da şunu söylemişti. Yani İstanbul Borsası kriptoyu ne kadar etkileyebilir? Bunu bu şekilde sakın ola sakın düşünmeyin. Yani ben İstanbul Borsası Bitcoin'i etkiliyor diye düşünmüyorum arkadaşlar. Genel küresel çaptaki borsaları da takip ederseniz geriye yönlü hareketleri başlıyor. Bu hareketler başlayınca da insanlar başka yatırım araçlarına doğru gidiyorlar. Şu anki bizim ülkemizdeki faiz oranlarını da zaten siz biliyorsunuz. Dünyadaki faiz oranlarını da biliyorsunuz. İnsanlar önce garantiye gidiyorlar. Sonrasında da alternatif olarak dip seviyelerinde olan kripto para tarafına doğru yöneliyorlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz üzere geri çekilmeden sonra Bitcoin'de ciddi bir yükseliş gerçekleşti. Ama dediğim gibi burada dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi geri çekilmelere çok fazla aldırış etmeyeceksiniz Bitcoin tarafında. Ha ben uzun vadeciyim diyorsanız alın, tutun. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsanız zaten bu seviyelerde bundan 2 ay sonra 3 ay sonra bu seviyelerden alamadığınız için büyük ihtimalle çok büyük pişman olacaksınız. Ocak veya Şubat'ın ortalarına doğru zaten bu seviyelerde olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu konularla alakalı şu an için söyleyebileceklerim bunlar. Kafanıza takılan bir şey olsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.